Mesela herkes biliyor, Resulullah Efendimizin her anda bir duası vardır. Dua demek, birebir Allah ile muhatap olmak demek. Allah ile olan halini ortaya koyuyor. Evet. Uykudan kalkar kalkmaz kiminle muhataptır? Allah ile muhataptır. Ben uyudum uyandım demiyor. Ne diyor? Beni yeniden dirilten Rabbime hamdolsun der. Öyle söylüyor Resulullah Efendimiz. Ben uyuyup, uyuyup uyandım demiyor. Sonra kalkıp elbisesini giyiyor. Ne diyor? Eğer Rabbim bu elbiseyi bize ikram etmiş olmasaydı biz bunu bulamazdık. Bu elbiseyi ikram eden, kendimizi setretmeyi, setretme imkanı veren Allah'a hamdolsun. Rabbime hamdolsun der. Kalkar, abdest alır, her azasını yıkarken bir dua eder. Mesele dua etmek değil. Mesele nedir? Mesele Allah ile muhatap olduğunu unutmamak. Yani onunla muhabbet etmek için, sohbet etmek için bahane arıyor. Elbise giymek bahane. Yoksa herhangi elini yıkamak bahane yani. Derdi onunla konuşmaktır. Onunla olmaktır. Bundan bir haz, bir tat almak meselesi var. Eğer biri iman etmişse bu hazı, bu tadı alır. Dışarı çıkıyor, söylüyor. Çıktığım yerden beni selametle çıkar ya Rabbi. Varacağım yere beni selametle vardır ya Rabbi. Bir yere bakıyor, aynı şekilde bir duası vardır. Yani her anda Allah ile muhataptır. Mesele dua etme meselesi değil. Allah ile muhatap olup olmadığını kabul etme meselesi. O böyle yapıyorduysa bize bu şekilde de örnek olmuştur. Siz de böyle yapın demiştir yani. Sen Allah'a yakın olmak mı istiyorsun? Sen Allah ile samimi olmak mı istiyorsun? Sen Allah'ı unutmamak mı istiyorsun? Onunla beraber olmak mı istiyorsun? Allah'ı Rab olarak kabul etmek mi istiyorsun? Ebedi hayatı kazanmak mı istiyorsun? Rızasını kazanmak mı istiyorsun? Böyle yapman lazım. Her anda Allah'ın huzurunda olduğunu unutmaman lazım. Ne buyurmuştu ayet-i kerimede? De ki size tek bir nasihatım var. İster tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun. Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın. İşte Allah'ın huzurunda olduğunu unutmayan bir kul, bir peygamber. Bizden de öyle istiyor.
Asla Resulullah Efendimizin ağzından boş bir kelime çıktığını hiç kimse duymamıştır. Sözü ya zikirdir, ya duadır, ya nasihattır, ya ayettir, ya tavsiyedir. Boş söz yok yani. Boş kelime kullanmamıştır. Evet. Şaka yapar, espri yapar. Şakası, espri de nasihat. Esprisi de nasihat. Hikmet doludur. Hikmeti öğretiyor.